Şimdi biz böyle bir şey geldik. Sanırım Ümraniye Millet Bahçesi olarak geçiyor.
Oturma.
Ve gerçekten çok büyük, çok güzel duruyor.
Yes.
Bilmiyorum, ilk kez geliyorum ben. Yani daha önce duymadım da. Gayet güzel, bakalım. Hafta sonuya başladık. Güzel gidiyor. Sonra İzmir'e falan yazlığıydı gibi şeyler olacak. Bu tatil vlogu olsun istedim.
Yes, öyle olsun.
<sighs> Öyle şimdi Hilal abla ve Özge abla gelecekler.
Özge abla gelecek.
Öyle kahvaltı falan edeceğiz. Açım, saat 1 falan oldu zaten. Bakalım nasıl olacak.
Kız o yenmez, bu yenir. Ye.
Bas.
Buz gibi buz. Nasıl çalışılıyor falan gibi bilgi alsana.
<laughs> Çok sevindim.
Bak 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 gel. Masaya baksana, sanki evde. Korkuyorum. Kerem şuraya çıkarken.
Şimdi hazırlandık ve İzmir için yola çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. 3 gün falan kalacağız. 3. Umarım güzel geçer. Bu şekilde tatilimde vloglamak istedim. Ders çalışımı vloglayıp bunu vloglamasam olmazdı. Şimdi gidiyoruz. Anneciğim. <laughs>
Ben görünmüyorum. Hani? Hı. <laughs> Yaptı mı? Kapandı mı?
Biz yola devam ediyoruz. Şu an saat 5 falan olması lazım. Ben <laughs> 2-3 saat uyumuşum. Gerçekten çok yorulmuştum. Nedense bilmiyorum. Böyle dondurma yedik. Daha sonrasında vapurdayken tost falan yedik sabah. Beklediğimizden çok geç çıktığımız için şu an hala varamadık. Normalde 8'de kalkıp yola çıkacaktık. Biz kaçta yola çıktık? Biz 11.30 gibi falan yola çıktık. O yüzden hala daha yoldayız. Ama güzel geçiyor yol. Bu şekilde şimdi yola devam ediyoruz. Böyle ön koltuğa oturmayı çok seviyorum. Görüntü falan da böyle her yere alıyor. Daha güzel çıkıyor ya.
Bir de çıkacağım.
Özellikle şu olay beni çok şey yapıyor. Durunca anca böyle çekebiliyorum.
Şurada teleferi.
Neyse bu şekilde yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım. Yarın falan gezeriz. Belki bu akşam da çıkarız dışarı. Bilmiyorum artık onu. Videonun ilerisinde görürsünüz.
Abla.
Ne?
Top oynayalım mı?
Şimdi mi?
Evet.
This right now?
Yes, right now.
Serious?
I think good.
I don't understand.
Ay tamam.
Senin sevmediğin bir yemek soğana benziyor. Çok uzun bir şey böyle.
Pırasa.
Evet.
Güzel.
Bak güzel.
Bir çaydanlığın için tutuyor böyle.
Ben de varım burada.
Çok su kaynattığın zaman.
İyi diyeceksin.
Çok şeylerinizi bilmiyorum bak.
Ne güzel işte.
Evet.
İşte burada.
<laughs> Çaya da katıyorlar bal, çaylı.
Tarafçı.
Tarçın kere.
Çay dedi.
Ay,
Bitti.
Gemi.
Ağaç bu.
Hı.
Nesi?
Ne ağacı? Çam ağacı.
Öyle açma oluyor. Ben çizseydim daha iyiydi.
Çam ağacı.
Çam.
Şey, kedi oyuncağı.
Nasıl gidiyor?
Balık, balık olay mı?
Balık.
Işık,
Güzel gidiyor.
Işık lamba.
lamba. Gece lamba.
Elektrik.
Buldum.
Fiş.
Hizmet.
Onun da fişi.
Fatura.
Fatura.
Dekont.
S. Diyoruz ya hani bir şey yap.
Konuşmak.
Dalaşmak, dadaşmak.
Ne? Ne ama?
Ağız dalaşması olur.
Sataşmak.
Ağız dalı.
<laughs> Tamam bakayım nasıl anlatacağım.
İyi, tamam. Çünkü kukla zor.
Gel.
Dakikaya bakın.
Ha çekiyor muydun? Pardon.
Ha ben demem.
Pardon.
Selam.
Selam vermek, el öpmek.
El öpmek.
El öpmek.
Hı.
Aferin. Sallanmak.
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 Sallamak.
Ne yapıyor?
Salıngaç.
Salıngaç.
Peeling yapmak.
Manikür pedikür.
El yüz yıkamak.
Bir bütün olarak düşünün.
El
El ayak
Bütün
yüz yıkama.
yıkamak.
Bakım.
olarak düşünün.
Ha, o zaman Sen?
Anne bir yere gidelim.
YouTube kanalına koyacak.
Evet.
<laughs> Ünlü olacağım. Burnu tek.
Ne yapıyorsun Buse?
Baba hareketlere bak.
Al, alabilirsin.
Ya da Dilan'ı da buna verirsin, ikisini birlikte. <laughs>
Ya bakarsın tam tersi olur. Aa evet. Şöyle güzel bir resim bulalım.
Ayaklarımın olduğu bir şey aldım.
Ona bakıyorum. O zaman daha düzgün bir resim.
Ayaklar mı?
Bence hemen şöyle bir de yakından çek.
Sen de gel, olmaz. Sensiz olur mu?
Ya bu salak niye kendi kendine çekiyor? Etiketle.
Çok benzer çıktı.
Ben
Kesin başka biri var. Biz ne yapıyoruz?
Yaklaşık buradan da şey yaparım bu sefer.
Lay lay
şimdi bir dakika.
Ya bir düzgün dur.
lay.
Ben şey ağaç, çam ağacı,
Oo, ismi. Sahilde 10 tane var ben.
yılbaşı Noel ağacı, bayrak, şey trafik lambası, yaya geçidi.
Bebiş kıyafetleri bak.
Bayağı bir şey aldım. Çok da pahalı.
Oo, çok ağır.
Gitmedi.
Biz yolda kaldık. Hatta 1,5 kaç saat oldu?
Ne 1,5'u 3 oldu.
Saat şu an 2 oldu. 1,5 saattir yolda kaldık.
1,5 değil 3 saattir yoldayız diyorum ben. Burada kaldık ya.
3 saattir buradaymışız.
Açmıyor.
Bakalım. Şu an çekici falan geldi ama gerçekten ay, inşallah olur bakalım.
Döndü mü hocam?
3 saattir buradayız.
Görüyorsunuz değil mi rezilliği?
Evet, çok kötü. <laughs>
Teker mi patlamış acaba? Çok garip duruyor.
Çok kötü ya. Şu an saat 1 oldu.
Dondum ya.
Hatta 12.30 1 falan. Ay çok şükür. Çok şükür bir şeyler olacak inşallah gideceğiz.
Ay sanki araba.
Çok korkunç ya.
Roller coaster'dan daha korkunç bir şey.
Evet. Şu an çekicinin arkasında arabanın üstünde gidiyoruz ve her sarsıntıyı <laughs> hem çok yüksekteyiz.
Araba düşebilir gibi. Bir şey değil mi? Kamera da çok korkunç.
Evet, hem çok yüksekteyiz hem her sarsıntıyı hissediyoruz. Allah'ım çok kötü. Şarjım bitiyor ve ben son şarjımda bunları çekiyorum.
Tabii. Aa, çok kötü sarsıntı bir de yol.
Çok kötü.
Tabii çok korkunç belli. Korkuyorsunuz ve güle güle korkuyorsunuz. Altıma edeceğim şimdi.
Bunlar kurgu değil.
Kurgu değil vallahi değil. Bak şuraya göster, araba var.
Hayatta bir kurgu için 3 saat beklemem yani.
Ters çevirsene.
Bakın.
Ya gidiyoruz vallahi.
Aa.
Alış.
Sonunda vapura bindik ama buz gibi. Ve bakalım ya çok kötü. Bir saatte şeyde bekledik, bu vapuru bekledik. Yani gerçekten saat 1:50. Ve çok yorgunuz. Şarjım da çok az. Ben geldim. Aldığım şeyleri de göstermek istedim. Çünkü böyle her şeyi gösterirken <laughs> bunu da göstermek istedim diyelim. Önce Gratis'ten alışveriş yapmıştım. Gratis'ten böyle birkaç parça eşya aldım. Balm aldım. Bu aralar çok Bee Beauty'nin ürünlerini alıyorum. Ve sanırım veganmış zaten. Hani hayvanlar üzerinde deney yapmayan bir markaymış. Bu açıdan çok hoşuma gitti. Aynı zamanda da nemlendirici olarak arıyordum. Ben daha önce bu markayı kullanıyordum ama bunun aynısını bulamadım tekrardan. Bilmiyorum, artık yenilerini denemeye başladım. Bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Sizin yeni çıkan markalarından Linkit mi, Linkit mi artık nasıl okunuyorsa. Bu kaş ve kirpik maskarasını aldım. Pantene'in argan özlü yağını aldım. Saç bakım yağını daha önce Pantene'in kullanmıştım ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Bu da argan yağlı yenisini çıkartmış. Bitmişti benimki zaten. Bunu aldım, deneyeceğim. Yine Bee Beauty'nin ürünü olan böyle yüz spreyini aldım. Daha önceki videomu eğer izlediyseniz ben bunun mavisini almıştım. Hidro aydınlatıcı yüz spreyiydi. Bu aslında sıkılaştırıcı, işte kırışıklıkları engelleyen. Annem için aldım çünkü gerçekten aşırı pratik. Yani bunu iki fıslatıyorsun sonra yani sürüyorsun. Bir krem sürmekten daha kolay olduğunu düşünüyorum. Böyle bunlar var. Evet, bu şekildeydi Gratis alışverişi. Bu aldıklarımı yoldan aldık. Yolda durup aldık. Daha sonrasında da arabamız falan bozuldu. Ben sweat aldım tabii ki genellikle. Ben bunu mavi diye hatırlıyordum ama yeşilmiş. Böyle bir sweat aldım. Bunlar böyle uzun, hem taytın üstüne giymelik de çok güzel oluyor. Burada da şapkası var. Böyle bir sweat aldım. Sweat aldım. Bunlar bayağı uzun bu arada. Neredeyse dizime falan geliyor. Fotoğrafını da şimdi buraya koyuyorum. Siz de görün üstümde nasıl durduğunu bunun.
Daha sonrasında da kaldım. Bu da aynı şekilde bayağı bir uzun. Arkası da böyle. Gerçekten çok hoşuma gitti. Bunun da resmini buraya koyuyorum. Bunlar <laughs> çok güzel. Böyle taytın üstüne giymelik olarak aldım ve renkleri de dolabımdaki birçok renge göre daha değişikti. Ve bunlar bu ve bu 2X large ve erkek reyonundan aldım. Çünkü bilmiyorum, kadın reyonunda hiçbir hoşuma giden bir şey bulamadım. Ve bunlar da böyle hoş duruyorlardı. Ben de oradan alışveriş yaptım. Şekildeydi alışverişim. Araba kazası olayını size... Ay, araba kazası demişim, Allah korusun. Arabamızın bozulduğu yerleri de size detaylıca anlatacağım. <laughs> Gerçekten şaka gibi bir gündü. Alışverişim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.